Çok güzel para kazandıran bir taktikle karşınızdayım. Bu taktik sizi zengin eder mi bilmiyorum arkadaşlar ama çok para kazandıracağından eminim. Şimdi bu taktik nedir, nasıl çalışır, nasıl öğreniriz, nasıl işleme koyuluruz bunu size anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Olay şu arkadaşlar, Binance borsası ile Upbit borsası arasında bir ilişki var. Bu ilişki arkadaşlar doğrudan bir ilişki değil. Yani market maker'lar olsun, yani piyasa yapıcılar olsun, balinalar olsun arkadaşlar. Öncelikle Upbit borsasında kendine bir token seçiyorlar. Bu token, bu coin yükseliyor arkadaşlar. Yükseldikten sonra bir yüklü hacim giriyor. Bu hacim arkadaşlar Upbit'ten çıkmıyor. Bunun çıkması için de büyük borsalar vadeli işlemler gibi türevleri devreye sokarak arkadaşlar burada hacim kazanmaya çalışıyorlar ki borsaların işleyiş mantığı, işte para kazanma mantığı bu şekilde devam ediyor. Siz de arkadaşlar bu şekilde olaya baktığınızda hangi coin'in yükseleceğini bulabiliyorsunuz. Şimdi elimizde iki tane done var arkadaşlar. Biri Upbit borsasında hacim alan tokenlar. İkincisi de arkadaşlar Binance Future'da olmayan tokenlar. Yani bu ikisi denkleştiğinde arkadaşlar bizim hedefimize giriyor aslında. Şimdi bunu kontrol etmenin en kolay yolu arkadaşlar CoinGecko'da Upbit'in sayfasına giriyoruz. Bu linki de videonun açıklama kısmına, diğer bütün kullanacağım linkleri de videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bu sayfayı açtık. Bu sayfada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey şu: ilk 15'e bakmak. Evet, ilk 15 her zaman bizim gözümüzün önünde, kontrolümüzde olacak arkadaşlar. Bakın bugün Power Binance Futures'ta listelendi arkadaşlar. Bu Power'da görüyorsunuz, şöyle hemen üstüne tıklayayım ve size bunun nasıl çalıştığını grafik üzerinde anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Grafiğimizi açtık. Buradaki fiyat arkadaşlar dolar değil, Kore'nin parasıyla bakılıyor arkadaşlar burada. Kırmızı çizgiler yükseliş, yani yeşil mum anlamına geliyor. Maviler de kırmızı mum anlamına geliyor. Koreliler böyle kullanıyor arkadaşlar. Upbit bir Kore borsasıdır. Şimdi günlük grafiğe aldım ve burada görüyorsunuz 586'lara kadar çıkmış. Sonrasında 335'lere düşmüş. Yani burada arkadaşlar ne olmuş? Binance haberi gelmiş ve bu artık bunun işi bitmiş. Şimdi arkadaşlar öncesine gelip bakalım. Bizim bu daha önce dikkatimizi çekti. Çünkü biz şu an size anlattığımız şeyi yaklaşık 3-4 aydan beri takip ediyoruz. Denemesini yapıyoruz ve karşında alıyoruz. Bunu da zaten görmüşsünüzdür. Hem Telegram'da hem de Twitter kanallarımızda bunu görmüşsünüzdür. Evet, şu dev mumu görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an Power'a bakıyoruz. Şu dev mumu görüyorsunuz arkadaşlar. Bugüne kadar Binance'da listeli değildi. Yani Binance Futures'ta, Binance vadeli işlemlerde listeli değildi arkadaşlar. Bizim aradığımız şey neydi? Upbit'te hacim olan ve Binance Futures'ta listeli olmayan. Yani düne kadar arkadaşlar bu bizim aradığımız coin'di. Şimdi gelin tersine mühendislik yapalım ve inceleyelim arkadaşlar. Hemen şurada volümü görüyorsunuz. Bakın ben burada gün gün gezeceğim ve gözünüz şu volüm kısmında olsun. Her çubuğun üstünde geldiğinde o günün ne kadarlık bir hacim döndüğünü görebiliyorsunuz. Bu vol yazan kısmın karşısında arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, bugünü saymayalım. Geriye doğru gidelim. Bizim aradığımız kriter şu arkadaşlar. En az 50-60 milyon dolarlık bir hacim oluşması ve sonrasında yüksele yüksele gitmesi arkadaşlar.
Şimdi gelip bakalım böyle. Ayın 17'sine bakıyorum. Ayın 17'sinde 57 milyon dolarlık bir hacim girmiş. Güzel bir hacim arkadaşlar. Bunu da birazdan size anlatacağım güzel olmadığını. Sonrasında arkadaşlar 61, 205, sonra 162, sonra 153. Bu bizim artık arkadaşlar radarımıza giriyor. Hani bunun nasıl radara giriyor? Demiştim ya az önce ilk 15 diye. Hemen bakalım arkadaşlar ilk 15'e ne kadar 24 saatlik hacimleri varmış. Şimdi ilk 15'e baktığımızda 15. sıradaki Loom'un artık ömrü bitti onun. Game over oldu. Bunun arkadaşlar hacmi 24 saatlik hacmi 43 milyon dolarmış. Yukarı doğru çıktığımızda bakın yükseldikçe en tepelere geliyor ve bizim istediğimiz aralık arkadaşlar 140 işte 100 ve 150 arası, hatta 100 ve 200 arası diyebilirim. 24 saatlik günlük hacimlerde aradığımız kriter bu arkadaşlar. Şimdi hemen geri dönelim şuraya. Görüyorsunuz arkadaşlar burada hacim yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor ve zirve yaptığında artık Binance haberi geliyor. Çünkü bu arkadaşlar borsalar pay almak zorunda hacimlerden ki bu işleyiş devam etsin. Borsalar hayatlarına devam edebilsinler. Şimdi hatırlarsanız arkadaşlar Loom vardı. Bu Loom arkadaşlar biz bunu 22 Eylül'de fark ettik. Daha öncesinde fark etmiştik. 22 Eylül'de artık bu listelenecek demiştik. Burada hala listeli değil de bundan 10-15 gün sonra, yani bu tweetten 10-15 gün sonra Loom arkadaşlar Binance Futures'ta listelendi. Şimdi gelin Loom'a bakalım arkadaşlar. Hemen şuradan Loom'un grafiğini açıyorum. Evet, Loom'a bakalım arkadaşlar. Ayın 22'si. Hangi 22 arkadaşlar? Eylül ayın 22'si. Bakın bizim dikkatimizi burada çekiyor. Hemen vol kısmına bakın. Şuradayım arkadaşlar. Şuraya bakacaksınız. Ben gezdikçe. Evet, ayın 20'sinde volüm 3 milyar dolar, 2 milyar dolar bu şekilde devam ediyor arkadaşlar ve bizim dikkatimizi çekiyor. Bu şekilde bu kadar büyük hacim dönen bir token nasıl Futures'ta olmaz diye dikkatimizi çekiyor ve sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Yavaş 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 hacim hem düşüyor hem fiyat yükseliyor ama herkesin gözü bu Loom'da oluyor arkadaşlar. Ardından Binance listelemesi geliyor ve günlerce tavan yapıyor arkadaşlar. Bu bizim umurumuzda değil. Bizim umurumuzda olan şey şu arkadaşlar. Biz ilk başlangıç hacmi bilmek. Bakın fiyat burada 69 birimmiş. 64 birimmiş arkadaşlar. Yakaladığımızda siz de bunu yakalayacaksınız bu videodan sonra. Sonrasında arkadaşlar görüyorsunuz nereden baksanız 7-8 kat yukarı çıkıyor. Tabii bu her zaman 7-8 kat yukarı çıkmaz arkadaşlar. Siz burada %10 alsanız bile mükemmel bir kardır %10. Bunu cebe atmakta fayda var garanti para kazanmak için. Şimdi Power'dan önce Orbs da arkadaşlar Binance'da listelenmişti. Onu da göstermek istiyorum. Bakın burada 17 Oktober yani 17 Ekim'de Binance'da listelenmiş. Yani geçen hafta listelenmiş arkadaşlar. Hemen bakalım buna da. Orbs'a da bakalım. Evet, ayın 17'sinden öncesine bakalım arkadaşlar. Orbs Binance'da ayın 17'sinde listelenmişti. 17'yi saymaya gerek yok. 16'ya bakabiliriz. Şimdi arkadaşlar bizim olayımız neydi? Bu Orbs Binance Futures'ta listeli değildi. Ayın 17'sinden öncesine kadar listeli değildi. Ve biz buna hacim girdiğinde bu bizim dikkatimizi çekecekti arkadaşlar ki çekti. Telegram'da da bazı arkadaşlarımızın dikkatini çekmişti. Değerlendirenler oldu. Ve öncesine baktığımızda şöyle hemen yine şu volüme bakıyoruz arkadaşlar. Şu kısma bakıyoruz. Şöyle öncesine baktığımızda volümün nasıl yükseldiğini, giderek nasıl yükseldiğini görebiliyorsunuz. Ve buraya bir hacim girmiş arkadaşlar. Buraya bir hacim girdiği için de bu diğer borsaların dikkatini çekiyor. Balinalar burada işlem yapıyor. O balinaları çekmek için kendi borsalarında futures işlemleri, yani vadeli işlemleri açılıyor. Ve bu şekilde arkadaşlar fiyat yükseliyor. Yani artık şu beklenti oluyor. Buradaki fiyat ve hacim yükseldikten sonra o zaman bu Binance vadeli işlemlerde ya da herhangi bir borsanın vadeli işlemlerinde listelenecek. O zaman ben listelene kadar tutayım diye bir mantık yürütebilirler arkadaşlar. Ya da bizim taktiğimizi kimse söylemeden belki yapıyordur kendi içlerinde. Bunu bilemeyiz. Balinalar nasıl hareket ediyor bunu bilemeyiz. Ama burada görebiliyoruz arkadaşlar. Geleceği görebiliyoruz burada. Geçmişe bakarak. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hacim yükseliyor, fiyat da yükseliyor ve en sonunda Binance Futures haberi geliyor. Bu şekilde yükseliyor. Bakın burada hacmin arttığında arkadaşlar 34 birimken yukarı doğru çıkıyoruz. 85 birimlere kadar çıkmış arkadaşlar. Ya da bu da ne demek oluyor? Nereden baksanız her birinden en az 2x'iniz, en az 3x'iniz var anlamına geliyor. Tabii bu her zaman çalışır mı ona bakalım. Şimdi arkadaşlar Binance Futures'ta listelenmemiş olan ama Binance'da listeli olan, spot tarafında listeli olan, burada hacim gören tokenlara bakalım. Mesela Steam. Steam arkadaşlar Binance Futures'ta listeli değil. Hemen bakalım neler olmuş bunda. Hacmi yüksek, ilk 5'teydi. Evet, şu an bakıyorum arkadaşlar şöyle aşağı doğru. Siz de bu tarafa bakabilirsiniz. Ben günlük olarak bakıyorum şöyle. 40 milyon dolardan 285 milyon dolara kadar çıkmış. Ve hacim arttıkça arkadaşlar fiyatı da artmış arkadaşlar. Bu Binance'da hala listeli değil yani. Binance Futures'ta hala listeli değil. Ama bu bir gel gel de olabilir. Çünkü burada Orbs ve son olarak Power'ın Binance Futures'ta listelenmesi ve hacim girdikten sonra bunun olması arkadaşlar diğer coinler gibi insanları bu coin'e çekmiş olabilir bu anlayış biçimi arkadaşlar. Burada arkadaşlar bunu takip edebiliriz mesela. Bakın hacim burada 40 milyon ve 285 burada hacim başlıyor arkadaşlar. Ve 40 milyonun altına inmediği sürece de bir sıkıntı yok anlamına gelebilir. Yani kendini hala ayakta tutabilir. Hala Futures'ta listelenme ihtimali olabilir. Yani bunu siz yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunu Twitter'dan bakın, CZ takip ediyor mu ya da herhangi bir Binance bunlarla bir ilişkisi var mı yok mu?
Bunları incelememizde fayda var arkadaşlar. Ayrıca bir tane daha Pundix vardı arkadaşlar burada. Evet, Pundix de Binance Futures'ta listeli değil. Onun da grafiğine bakalım isterseniz. Olayın işleyişine bakalım. Burada arkadaşlar biraz gariplik var. Gördüğünüz gibi burada bir hacim girmiş, sonrasında geri düşmüş. Sanki bunu birileri bilerek arada bir pumplıyor gibi geliyor. Yani bunu da takip edebiliriz ama dediğim gibi buradaki hacimler, hacmin girişi, anında geri çıkışı biraz güvensizlik yaratabiliyor. O yüzden bunlara dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Kısaca şöyle toparlamak gerekirse ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan Upbit borsasındaki coinleri inceliyoruz. Burada volüme göre arkadaşlar ne yapıyoruz? Sıralıyoruz. Ardından buradaki tokenları tek tek, coinleri tek tek inceliyoruz. Binance Futures'ta var mı yok mu? Bunlara bakıyoruz. Eğer yoksa gün gün bu coin'in performansını inceliyoruz ve sert hareketler olduğunda da şüphelerimiz artıyor. Ardından bunu çok sıkı takibe giriyoruz. İster işlem açın, ister bunu spot'tan alın. Bunu ister arkadaşlar yatırım yapın, ister yatırım yapmayın. Bu tamamen sizin kararınız. Ama yatırım yapmadan önce arkadaşlar, yani spot'tan almadan önce, buradaki seçtiğiniz coinleri almadan önce lütfen birkaç defa uzaktan test edin. Eğer bunu yapabiliyorum derseniz bu işlere çok sağlam bir şekilde girmeniz gerekiyor. Yani sağlam derken çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Son 2-3 aydan beri Futures tarafında çok yükselen, böyle abuk subuk hareketler yapan bütün tokenların en çok hacim aldığı borsa Upbit borsası arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Bakın şöyle bir şey göstereyim sizler için son olarak. Burada 2.4 milyar dolarlık bir hacim var arkadaşlar. 24 saatlik hacmi Upbit'in. Ama diğer borsalara gelip baktığımızda şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bybit mesela 1.7 milyar, OKEx 1.7 milyar, işte Coinbase 1.7 milyar, MXC 1.4 milyar dolar hacim alırken Upbit borsası arkadaşlar bunların hepsini geçerek, hatta şöyle sıralayayım. Hepsini geçerek arkadaşlar Binance'tan sonra en çok hacim oluşturulan borsa. Yani buradaki tokenlar, buradaki yükselen coinlerin hepsi önemli arkadaşlar. Her an her şeyi yapabiliyorlar. O yüzden çok sıkı bir şekilde takip edebilirsiniz. Bu taktiği kullanırsanız da güzel paralar kazanırsanız da arkadaşlar bizi Twitter'dan etiketlemeyi de unutmayın. Hepinize şimdiden bol şans diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.